I like how you.
Dostlar, Osmanlı Sırları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma hala abone olmayan varsa abone olarak ve videoya like'larımı yaparak bana destek olabilirsiniz. Şimdi isterseniz videomuza geçelim.
Osmanlı İmparatorluğu çökmedi. Tamam mı? Osmanlı İmparatorluğu bir rejim olarak, imparatorluk, monarşi, mutlakiyet, meşrutiyet bir rejim olarak kendisini feshetti. Çok açık bir şey. Son padişah bu feshi kabul etti. Yani milletin içinden çıkan bir umumi meclis monarşiyi lağvetti. Padişah da bu feshi kabul etti. Çünkü hadise çıkarmadan kendisine sadık olabilecek kuvvetlerle direnecekken, direnebilecekken direnmedi. Çok açık bir şekilde ifade etti. Kan çıkmasın, kavga çıkmasın anlamında atladı gitti bulduğu zırhlıya. Bu kadar açık. Bunu da fazla büyütemezsiniz. Gitti orada parasız, sıkıntı içinde, neredeyse sefalet derecesinde yaş yani öldü. Cesedini bakkal çakkal şey yapmaya kalktı. Haciz altına almaya kalktı haklı olarak kendi açılarından. Çünkü borcu var onun. İşte kızı bilmem nereden yetişti Sabiha Sultan pırlantalarını verdi. Hacizi kaldırdı. Bu sefer kim gömecek kavgası başladı. Ben gömmem diyor, öbürü ben almam diyor. İngiltere biz sokmayız diyor. Her yere hakim ya. Fransızlar başta evet derken sonunda su koydular.
Allah'tan işte orada Ayşe Sultan'ın o zamanki eşi, Abdülhamid'in damadı olan Ahmet Nami Bey Yaveran'dan idi. Suriye Cumhurbaşkanı olmuştu. Ceset şeyi, naaşı kabul etti. Ee, Lübnan üzerinden, Beyrut üzerinden Şam'a nakledildi ve orada gömülüdür. Bu, bu kadar böyle bir tarihtir. Bu göründüğü kadar da basittir anlaması. Ha, bunu karıştırabilirsiniz. Çeşitli şekillerde yorumlayabilirsiniz. Ama bu tarihçilik olmuyor. Kimse kusura bakmasın. Fazla bir şey olmaz. Bundan tarih yazılmaz. Türkler tarih yapan bir millettir. Tarihte her zaman büyük rolleri olmuştur. Onlarsız yeryüzü coğrafyası anlaşılmaz.
Varsa abone olarak ve videoya like yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Şimdi isterseniz videomuza geçelim.
Osmanlı İmparatorluğu çökmedi. Tamam mı? Osmanlı İmparatorluğu bir rejim olarak, imparatorluk, monarşi, mutlakiyet, meşrutiyet bir rejim olarak kendisini feshetti. Çok açık bir şey. Son padişah bu feshi kabul etti. Yani milletin içinden çıkan bir umumi meclis monarşiyi lağvetti. Padişah da bu feshi kabul etti. Çünkü hadise çıkarmadan kendisine sadık olabilecek kuvvetlerle direnecekken, direnebilecekken direnmedi. Çok açık bir şekilde ifade etti. Kan çıkmasın, kavga çıkmasın anlamında atladı gitti bulduğu zırhlıya. Bu kadar açık. Bunu da fazla büyütemezsiniz. Gitti orada parasız, sıkıntı içinde, neredeyse sefalet derecesinde yaş yani öldü. Cesedini bakkal çakkal şey yapmaya kalktı. Haciz altına almaya kalktı haklı olarak kendi açılarından. Çünkü borcu var onun. İşte kızı bilmem nereden yetişti Sabiha Sultan, pırlantalarını verdi. Hacizi kaldırdı. Bu sefer kim gömecek kavgası başladı. Ben gömmem diyor, öbürü ben almam diyor. İngiltere biz sokmayız diyor. Her yere hakim ya. Fransızlar başta evet derken sonunda su koydular.
Allah'tan işte orada Ayşe Sultan'ın o zamanki eşi, Abdülhamid'in damadı olan Ahmet Nami Bey Yaveran'dan idi. Suriye Cumhurbaşkanı olmuştu. Ceset şey, naaşı kabul etti. Ee, Lübnan üzerinden, Beyrut üzerinden Şam'a nakledildi ve orada gömülüdür. Bu, bu kadar böyle bir tarihtir. Bu göründüğü kadar da basittir anlaması. Ha, bunu karıştırabilirsiniz. Çeşitli şekillerde yorumlayabilirsiniz. Ama bu tarihçilik olmuyor. Kimse kusura bakmasın. Fazla bir şey olmaz. Bundan tarih yazılmaz. Türkler tarih yapan bir millettir. Tarihte her zaman büyük rolleri olmuştur. Onlarsız yeryüzü coğrafyası anlaşılmaz.